İstanbul Büyükçekmece sinek alarmında. Kronomit yani göl çevresinde görülen yeşil sinekler her yeri istila etti. Belediye bugün birçok mahalleyi ilaçladı ama ilçe sakinleri sinek kabusunun gece yine başlamasından korkuyor.
Işıklarda da belli oluyor zaten.
Ev dolu dolu. Gerçekten bak. Geceleri ışığa doğru gör.
İşte orada bak, sinek orada.
Gölün etrafını kronomit sineği bastı. Büyükçekmece'de alarm var. Mahalleli kapı pencere açamaz oldu.
Bu sene çok oldu.
Bizim balkonda da var, camları kapıları açmıyoruz.
Kör sinek yani. Geliyor, ondan sonra kendiliğinden şey yapıyor.
İlaçlasalar da geçmiyor.
Mevsimi geldi. Havaların ısınmasıyla birlikte Büyükçekmece Gölü'nün etrafındaki mahalleleri yeşil sinek bastı.
Bulut gibi bazen etrafını sarıyor insanları.
Ben böyle yeşil sinek görmedim.
Yeşil sinek ışığa geliyor. Neyse ki sivrisinek gibi sokmuyor.
Yeşilliklerle beraber gelir. Bir hafta içinde kaybolur gider.
Bunları ışık cezbediyor.
Dün itibariyle ilaçlamalar yapıldı ancak yeşil sineklerin bir hafta boyunca mahalleliyi rahatsız etmesi bekleniyor.
Olgunlaştıktan sonra uçmaya başlıyorlar. Çok kısa bir yaşamları var. Hiçbir zararları yok aslında. Sivrisinek gibi sokmuyorlar.